Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bu oyuncak Türkiye'de yok.
Henüz. Şimdi görünüyor mu? Hı? Aç anneciğim şimdi. Dur biraz bakalım. Şunları da çıkar. Çekiyor musun?
Bakın. Şöyle bir şey var. Bir de böyle bir şey. Bir de şunu, bir tane de bunun şeyi olacak. Bu kartı. Burada da böyle bir şey gösterdik. İşte şimdi o şeyimizi göstereceğiz. Böyle bir şey var.
Onu da açalım.
Bu da herhalde bunun kapağı değil mi anne?
Evet anneciğim.
Bu 3 tane kalem pille çalışıyor. O yüzden bunu ilk önce 3 tane pille takmalıyız. Başlatmalıyız.
Evet.
Şuraya pilleri koyduk. Şimdi de buna
Açmaya başlayalım.
açmaya başlayalım. Önce biri kaldıracağız.
Dur anneciğim, önce bir.
Önce
Evet, şöyle sarıdan çek.
bir.
Evet. Sonra 2 numaralı kağıdı çıkaracağız.
2 numaralı çıkarttık.
Üçüncü adımda pilleri takalım diyor. Biz onu taktık.
Evet.
Şimdi çeviriyoruz oyuncağımızı.
Böyle.
Kamerada görsün şöyle anneciğim. 4 ile 5'i burada göstermiş. 4'ü çıkaracağız. Sonra da peşinden 5'i çıkaracağız.
Nasıl?
Çek çıkar. Evet, 1, onu çıkardım.
Evet.
Bir de 5'i çıkarıyoruz. O kağıdı çıkar oradan, sonra sarıyı çıkar.
Hı.
Bunu da mı çekeceğim?
Evet.
Evet, çektik.
Şimdi 6. basamakta diyor ki iksirimizi hazırlayalım. Bu oyuncağı açabilmek için bir anahtara ihtiyacımız var.
Evet.
Sihri etkinleştirebilmek için değil mi?
Evet.
Şimdi sihrimizi nasıl yapacağız? Sihir
Açık konuma getireceğiz oyuncağımızı.
buraya. Evet.
Raak de diamant op de spiegel aan en begin. Hallo, hörst du mich? Hallo, ich bin im Spiegel gefangen.
Şimdi
Kannst du mich mit einem Zaubertrank daraus befreien?
hello de. Çıktı sihirli aynamız. Şimdi iksirimizi hazırlayacağız.
Du bist klasse.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Bu çizgiye kadar dolduruyoruz.
Sammle alle Zutaten und berühre danach den Diamanten auf dem Spiegel.
Şuradaki çizgiye kadar.
Sammle alle Zutaten und berühre danach den Diamanten auf dem Spiegel.
Tamam. Şimdi kelebeği atmadan önce aynanın pırlantasına dokunacağız.
Buraya.
Evet.
Fülle zuerst den Becher bis zur Fülllinie mit Wasser.
Evet. Şimdi bunu al. Kazanımıza atacağız onu. Yardım edeyim mi?
Evet.
Fülle zuerst den Becher bis zur Fülllinie mit Wasser. Berühre den Diamanten, um fortzufahren.
Hı. İçinden kelebek çıktı.
Düz bir şekilde.
Evet. Şimdi düğmeye bas bir daha.
Weiter geht's.
Şimdi bunu kazana atıyoruz.
Füge die erste Zutat hinzu. Meine Schmetterlingsflügel.
Çıkarabilirsin onu. Heh.
Füge die erste Zutat hinzu. Meine Schmetterlingsflügel. Berühre den Diamanten, um fortzufahren.
Şeyimiz oldu sanırım.
Baş.
Sihirli
Anahtarımız çıktı.
anahtarımız oldu. Şimdi bunu kuracağız.
Kurulayalım.
Füge die erste Zutat hinzu. Meine Schmetterlingsflügel. Berühre den Diamanten, um fortzufahren.
Şimdi bunu tak.
Önce buna dokunuyoruz. Kristale. Dokundun mu?
Evet.
Dur bakayım.
Meine Schmetterlingsflügel.
Şöyle hissettireceksin anneciğim şöyle.
Ich fühle mich wieder wie ich selbst.
Şimdi anahtarı yerine geri takalım.
Füge die zweite Zutat hinzu. Sie wird mit magischer Energie blubbern. Füge die zweite Zutat hinzu. Sie wird mit magischer Energie blubbern. Berühre den Diamanten, um fort.
Daha kristale dokunacaksın umarım.
Ich kann fühlen, wie ich stärker werde.
Bir daha dokunuyoruz. Hızlı dokun.
Die Magie funktioniert. Schau den Trank an. Geschafft. Du hast den Mondkristall hergestellt. Berühre den Diamanten, um fortzufahren. Greife in den Zaubertrank und hole den Kristall heraus.
Bas tepesindekine şimdi.
Trockne den Mondkristall unbedingt, damit er funkeln kann.
Anahtarımızı çalıştırıyoruz. Çalıştırıp döndüreceğiz sanıyorum. Anneciğim.
Hallo, hörst du mich? Füge die erste Zutat hinzu. Meine Schmetterlingsflügel. Greife in den Zaubertrank und hole den Kristall heraus. Trockne den Mondkristall unbedingt, damit er funkeln kann. Greife in den Zaubertrank und hole den Kristall heraus. Trockne den Mondkristall unbedingt, damit er funkeln kann.
Bir daha bas o pembe düğmeye. Aşağıdaki pembeye. Şimdi tepedekine bir daha bas. Düğmeye basıyoruz. Aşağı bastır anahtarını. Evet.
Geh einen Schritt zurück und sag Magical Mixes.
Geliyor şimdi.
Aha, konfeti patlattı. <laughs> Çok güzeldi. Beğendin mi?
Evet.
Çok güzel değil mi? Çekiyor musun?
Bu ay topukluymuş.
Evet. Göster bebeğin elbisesini falan. Arkasını döndür bakalım nasılmış elbisesi, saçları.
Hayır, tabii ki de
Aa, kelebek gibi.
tara bak.
Evet, tarağı.
Sihirli tara.
Evet, sihri gerçekleşti ve oyuncak çıktı.
Evet, ondan çıkan bebek böyle bir bebek. Bir de bunun tarağı. Bu da bunu destek tutmak için böyle bir şey. Şöyle destek tutuyor.
Bebek öyle kendi ayakta durabiliyor değil mi?
Evet.
Çok tatlı bir bebek.
Evet.